Evet, şu an yük treni hareket ediyor. Abi ben bugün neden şanslıyım bu kadar? O bölgeye de bir bakalım lan. Öyle bir şey yokmuş. Durdu. Hareket etmiyor. TCD'de geliyor. TCD'de geliyor. Abi TCD'de geliyor. Oha. Abi ben bu kadar şanslıyım bugün. Büyük ihtimal Eskişehir Basmane. Express'in ismini unuttum. Geliyor. Evet, gitti. Yani bugün de böyle bir gün. Bu yük treni büyük ihtimal birkaç saat sonra hareket eder. Yük treni hareket ediyor. Bizim daha otobüse çok var. Abi bu yük treni de bir duruyor, bir hareket ediyor, anlamadım. Evet, şu an gidiyor. Hatta arkasında çalışan da var. Şu tarafta bak şu vagon var. Hatta dur lan, esas alayım, güzel gözüktü. Abu bir vurdu. Bu büyük ihtimal şeyden falan geldi. Bağlayayım ben oradan filan konuşuyorlar. Şu tarafta da vagon var bu arada. Burası Halkapınar bu arada. Yani bakın Halkapınar yazıyor. Acaba hangi tren şey yapıyor? Böyle bir peron var. Yani ben D18 binse inanamam bu arada. Yani D18 bin olacağını hiç sanmıyorum. Şuradan tramvay geçiyor. Abi bu arada bir sürü tren var. Daha önce bir de Balıkesir geçti büyük ihtimal. O an hareket ediyor.
Karadan çekiyorum kollarımı uzatıp da. Çünkü teller var da. Bu büyük ihtimal sola doğru gidecek. Artık abi kızar ya, korkuyorum. Tren gözüktü. Yok, gözükmüyor. Büyük vagonuymuş. Bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor, anlamadık ki. Ve kolum da ağrıdı. Aha. D24.000 ya da D18.000. İlk iki tane ihtimalimiz var. Abi D18.000 ise var ya, direkt burada fotoğrafını çekmem çok iyi olur çünkü uyumlu bir yer şu an yani. Daha iyi gözüküyor. Abi pek şey. Bu D18.000 burnu daha küçük bunun. Bunun burnu daha küçük. D18.000 bu. Vallahi de D18.000. Abi kaç tane ben D18.000 göreceğim? 24 binmiş. Anlamıyorum ki. Arkadaşlar bu D24 binmiş. Evet, gitti. O gidiyor oradan öyle.
Yani böyleydi. Yani bir kere daha gördüm, manevra yaptı. Ve evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.